Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bir ülkenin kalkınması ziraat, ticaret ve sanata bağlıdır. Yani meşru geçim ve kazanç yolunu Cenab-ı Hak ziraat, ticaret ve sanat olarak belirlemiştir. Çünkü Yüce Allah ham maddeyi yaratmış ve insana akıl vererek o ham maddeyi mamul hale getirip zenginleşmeyi ve medeniyetleri kurmayı insanlara fıtri olarak emretmiştir. Dolayısıyla Yüce Allah kainata koymuş olduğu geçim yolları, vasıtalar bunlardır. Bunlar üzerinden zenginlik oluşur. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve İslam alimlerinin pek çoğu helal, meşru geçim yollarının ziraat, ticaret ve sanat olduğunu ifade etmişlerdir. Tabi ziraat içerisine hayvancılık da giriyor. Dolayısıyla ülkede Cenab-ı Hak zenginlik kaynağı olarak güneşi, havayı, suyu, toprağı, yeraltı madenlerini ve ormanları, denizleri ve deniz içinde yaşayan balıkları, bunları Cenab-ı Hak rızık vasıtası olarak yaratmıştır. Dolayısıyla bunları işleyerek insanlar zengin olurlar ve kendilerini geliştirirler. Bir ülkede eğer herkes hükümet kapısına, devlet kapısına gözünü diker ve ziraat, ticaret, sanat noksanlaşırsa o ülke fakirleşir. Çünkü üreten ve gelişen ve geliştiren ancak ziraat, ticaret ve sanattır. Ülkenin zenginlikleri buna bağlıdır. Dolayısıyla hükümetler de bunların gelişmesini teşvik etmelidir. Bu şekilde ancak üretimle ülke kalkınır. Maalesef hırs ve kanaat yüzünden iktisatsızlık azalıyor ve bereket kalkıyor. Kanaatsizlik ve hırs yüzünden tüketici çoğalıyor, üreticiler azalıyor. Herkes gözünü hükümetin kapısına dikiyor. Dolayısıyla ziraat, ticaret, sanat noksanlaşıyor. Toplumun kalkınmasını sağlayan ziraat, sanat ve ticaret bu şekilde noksanlaşarak milleti fakirleştiriyor. Tevekkül ve kanaat ise üreterek, çalışarak ham maddeyi mamul hale getirip zenginleşmek demektir ki bu izzeti ve şerefi artırır, çalışma şevkini kazandırır. Müsrif olan kimse aza kanaat etmez, çalışmaz, çalışır da şevksiz çalışır. Dolayısıyla kaliteli bir şey üretemez.
Evet, insan iki şeye dikkat etmesi lazım. Birincisi ağza girene, yani helal lokma yiyecektir. Bu da elinin emeğiyle olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kişi elinin emeğinden daha hayırlı ve daha helal bir lokma yememiştir buyurur. Bir de ağızdan çıkana dikkat etmek gerekir. Ağızdan çıkan da biliyorsunuz insanları inciten ve her türlü kötülüğün sebebi olan yalan, dolan, iftira, gıybet, dedikodu gibi pek çok günahlardır. Hatta yanlış düşünceler ve fikirler ki insanları zehirler ve inançları ifsad eder. Bütün bunlar insanların ağzından çıkıyor. Dolayısıyla insan ağzından girene, yani helal lokmaya ve ağzından çıkana dikkat etmesi lazım. Ağzından giren lokma çok önemlidir. Çünkü bir insan haram yediği zaman o insanın kalbi kararır ve aklı şaşar. Dolayısıyla helal yemek ancak insanın aklını nurlandırır ve kalbini aydınlatır. Bundan dolayı helal yemenin insanın düşüncesine ve hayatına da büyük etkisi vardır. Kemale erenler de, olgunlaşan insanlar da mutlaka bu helal lokmayla ne yapmışlardır? Helal yemekle kemale ermişlerdir. İmam Ebu Yusuf'a demişler ki, tasavvufla ilgili bir kitap yaz. O da yazdım demiş. Hangi kitap demişler? Kitab-ül Haraç demiş. Orada her türlü kazancın nasıl helal edileceğini, helal ve haram bilgisi vardır demiş. Dolayısıyla Cüneyd-i Bağdadi'nin dediği gibi tasavvufun amacı helal lokma yemektir. Dolayısıyla helal olmayan bir şeyin arkasından yapılan hiçbir şey Allah katında makbul olmaz. Yani helal olmayan bir lokma yiyen, haramla beslenen bir insanın Allah ibadetini kabul etmez. Evet, Allah dört şeyden her insan hesaba çekecektir mutlaka. Gençliğinde ne yaptın? Bir, ilim öğrendin mi? Sanat meslek sahibi oldun mu? Helal kazanç yollarını öğrendin mi? Sonra ömrünü nerede, nasıl harcadın? İlim öğrendin mi? Çünkü insanın vazifesi talimle tekemmüldür. İlim öğrenerek terakki etmektir. Cenab-ı Hak onun için ilmi emretmiş ve ilim öğrendin mi diye mutlaka soracaktır. Peki öğrendiysen bu ilmi ne yaptın? Malını nereden kazandın ve nereye harcadın? Dolayısıyla bu beş şeyden sorulmadan hiç kimse Allah'ın huzurundan ayrılamayacaktır yarın kıyamette. Onun için insanlar dünyada hesaba çekilmeden önce, ahirette hesaba çekilmeden önce dünyada kendisine bu şekilde hesabı çekmelidir. Peygamberlerin de vazifesi insanlara bunları hatırlatmaktır. Evet, bir insanın çalışmasına engel olan şeyler nelerdir? Birincisi nefsin hevasına düşkünlük. Yani oyuna, eğlence ve rahata düşkünlük. İkincisi şevksizlik, gayretsizlik. Üçüncüsü de kötü alışkanlıklar. Dördüncüsü ise ümitsizliktir. Evet, bir insan kazanacağını ümit etmiyorsa gayet tabii ki çalışmaz. Eğer şevksiz ise o zaman çalışmanın kalitesi olmaz. Kötü alışkanlıkları varsa O kazancını bu yollara harcar. Dolayısıyla bütün bunlar hem çalışmaya engeldir, hem üretime engeldir, hem de gelişmeye engeldir. Onun için bu gibi hususlardan kaçmak lazımdır. İnsanın kazancı ancak gençlik döneminde, sağlık döneminde olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İki nimet vardır ki Allah, insanlar bunların değerini bilmiyorlar. Birincisi sıhhat, ikincisi boş zaman. Onun için beş şeyin değerini bilmek lazım. Gençliğin, boş zamanın, sıhhatin, malın ve hayatın. Bütün bunlar insanın hayatını şekillendiren ve insanı gelişmeye, terakkiye sevk eden hususlardır. İnsanın gelişmesi, toplumun gelişmesi, toplumun gelişmesi ülkenin kalkınması demektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.